Testereyi getirdim Mo.
Ama artık çok geç. Aa, derdin ne? Birini yaralamaya mı çalışıyorsun? Şimdi seni...
Oo! Oh, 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 bak.
Aa, ne yaptığını gördün mü?
Benim suçum değil ki. Testerede zincirleme reaksiyon oldu. Çaktın mı? Zincirleme.
Kelime oyunu ha?
<laughs> Hayır, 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 hayır dur, dur.
Nerede o balyoz? Nerede o balyoz? Ver şunu bana.
Onunla olmaz. Onun dışında her şeyle olur, onunla olmaz.
Gel buraya gel. Gel gel gel.
Çocuklar!
Lütfen Mo. Hayır, hayır. Ben, ben kader kurbanıyım Mo.
Ben şimdi seni kaderlerim.
Lütfen.
Sizi salaklar!
Şimdi seni...
Ha?
Bu da ne?
Oh, oh.
Hey, ikiniz dalga geçmeye bırakın. Kahve molamı bölüyorsunuz.
Ha, vay canına, donat. Benimki nerede?
Bunlar küçükmüş.
Ha.
Sen iki tane al.
Tamam. <laughs> Ne yaptığını gördün mü Mo? Kulaklarım mayın tarlasına döndü.
Hey, şansın varmış. Hemen burada bir mayın çıkarıcı var.
Mayın çıkarıcı da neymiş?
İşte burada bak. Çıkar mayını. <laughs>
Ha, şu şansa bak.
Hey asiler! Baş rahibe sizi arıyor!
Gel ve çıkarayım. Aa, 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 aa,
Aa, aa, aa,
Aa!
aa.
Aa!
aa.
Aa, o rahibe Mary Mengele mi?
Bilmiyorum ama yüzü tanıdık geliyor.
Hatırlat da bir ara gözlerini çıkarayım.
Hı.
Hiç kımıldama rahibe, hemen geliyoruz.
Hadi yürüyün.
Dikkat edin.
Gidiyoruz.
Aa,
Heh.
aa.
Hey Mo, hey Larry, çocuklar bir şey yapın.
Mo, mo.
Neyin var senin?
dört yüz on biri arayın. Aa, aa.
Çabuk pudra kafamı ezmeden önce rahibeyi kaldırmama yardım et.
Aa,
Hadi.
aa,
Aa.
aa.
Hadi ama artık.
Uh, uh.
Sen yardım et. Sen şu kovayı kap. Üzerine biraz su serp. Aha!
Gördün mü? Sana suda çok fazla demir var demiştim.
Konuş benimle rahibe. Birkaç mesel söyle.
Araç sigortamdan yüzde on beş diyor.